Yani kiracılar konusunda önemli bir husus söylemek isterim. Kiracılarımızın da aidat kalemleri konusunda biraz dikkatli olmaları lazım. Çünkü kendilerine bir aidat makbuzu geliyor ve bazı siteler ve bazı apartmanlarda yapılmadığını görüyoruz. Kiracının ödemesi gereken ve mal sahibinin ödemesi gereken aidat kalemlerinin ayrışması gerekir. Biz buna işletme bütçesi ve yatırım bütçesi diyoruz. Yani işletme bütçesi herkesin ödemesi gereken, kiracının da katılmak zorunda olduğu bir bütçe. Apartmandaki apartman görevlimizin, bakım hizmetlerimizin, her türlü işte e, güvenliğin vesairenin ödendiği, ortak aydınlatmanın sağlandığı, maaşların ödendiği bir kalem bu. Bu kiracımızın ödemesi gereken bir rakam. Ama biz taşınmazla ilgili ana demirbaş dediğimiz çeşitli bakım onarım veya güçlendirme hizmeti veya tamamen değiştirmiş, asansörün değiştirilmesi gibi bir, bir takım hizmetler alınacaksa veya çalışanlarımızın e, işçilik hakları, yasal hakları, emeklilik hakları, işte kıdem ve ihbar tazminatı gibi hakları ödenecekse bunlara kiracı katılmamalıdır. Yani kendisine bir takım aidat kalemleri geldiğinde o aidat kalemleri içerisinde hangisinin e, mal sahibi tarafından ödenmesi gerektiğini, hangisinin de kiracı tarafından ödenmesi gerektiğini iyi bilmesi gerekir. Yöneticilerimizin de bunu iyi bilmesi gerekir. Aslında şöyle söylememiz lazım. Kullanım kaynaklı giderleri kiracı öder, kullanıma, kullanım kaynaklı ve kullanıma bağlı giderleri, ama demirbaş dediğimiz taşınmazın aynı ile ilgili giderleri, buna taşınmazın boyanması dahil, güçlendirilmesi dahil her türlü gideri mal sahibi ödemek zorundadır. Kiracı ödemekle yükümlü değildir. Bir de son cümlem şu: kira miktarını aşan aidatı kiracı ödemek zorunda değildir. Yani bir sitede oturuyoruz, bir artı bir örneğine geri dönelim. iki bin lira kiramız kalmış ama sitedeki aidat o ortak alanların fazlalığı sebebiyle iki bin beş yüz lira olmuş. O beş yüz liralık farkı kiracı ödemek zorunda değildir. Artık o farkı mal sahibi ödemek zorundadır.